Biz doğduktan sonra gerçek benimiz ezildi. Bunu bir fark edin arkadaşlar. Ezdiler yani. Öğretmenlerimiz, anamız, babamız, kardeşlerimiz. Yani yeni bir ben oluştu. Ama bize ait olmayan, bu yüzden de mutsuzluk var, korkularımız var. Bir hayal edin. Sevgi dolu bir ailede büyümüş olsaydınız ve gerçek benini bir yaşamaya izin verselerdi nasıl olurdu? Hemen bir rahatlık giriyor değil mi? Oh diyorsunuz. Yani hayali bile yani güzel. Fakat buna tekrar ulaşabilirsiniz. Bu imkansız diye bir şey yok. Her gün pratik yapın. Farkına varın. Allah zaten size sonsuz bir sevgi verdi içinize. Önce o kapıyı açın. Tanrı bekliyor. O kapıyı açın. Tanrı size sonsuz sevgi verdi. Ve tekrardan gerçek özünüze, keyfi, hayatın keyfini tekrar ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayınız sakın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.